Ve evlerinizde karar kılın, oturun. Ya şimdi mümin kadınlar evlerinde oturun mu diyecek Allah. Evvelki cahiliye zamanki gibi zinetlerinizi açmayın. Evlerinizde oturun, dışarıya çıkmayın, zinetlerinizi açmayın. Namazı ikame edin. Namazı hayatın içine alın. Nasıl olacaksa bu. Ve zekatı verin. Evde oturan kadın nasıl zekat verir? Zekat vermesi için to- toplumsal hayatın içerisine girmesi lazım. Sosyal hayatın içinde olması lazım. Ee, namazı ikame edin, namazı hayatın içine alın. Namazınızı ayağa kaldırın, toplumun içerisine alın. Kadını toplumdan uzaklaştıran bir ayet değil abi bu. Tam tersine. Ve Allah ve onun Resulüne itaat edin. Ey ehli beyt! Allah sadece sizden günahları gidermek ve sizi temizleme, temiz yapmak istiyor diyor Ahzab suresi otuz üç. Şimdi bakın burada ve garne geçiyor. Fi ve garne karar kılın, oturun diyorlar. Fi içinde buyutekunne, buyut, beyt. Evlerinizin içinde. Dar değil bak, ev. Ve garne mümin kadınlar evlerinde vakarlı olsun demektir ha. Otursun demek değildir. Vakarınızla oturun. Niye? Evvelki cahiliye zamanki gibi zinetlerinizi açmayın. Yani evdeki tesettürünüz olsun. Evde eşiniz var, çocuklarınız var ama gene de tesettürünüz olsun. Vakar budur. Ya ola ki bir cam açılır, kapı açılır değil mi? Tesettürünüz olsun. Artı evde kızınız var, çocuğunuz var. Yani beyt budur. Beyt nedir? Eğitim öğretimin olduğu bir yerdir. Sınıf gibi. Orada çocuğa oturup kalkmasını öğreten bir anne. Başkasıyla konuşmasının nasıl olması gerektiğini öğreten bir anne modeli olacak. Bu işte. Vakarlı olmak bu. Çocuk annesinden gördüğü gibi ileride kendisi davranacak. Bundan sonra sana başka kadınlar ve zevcelerden biri güzelliği hoşuna gitse bile. Yani sanki Allah Resulü oturuyor böyle kadınların güzelliğini kesiyor haşa. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakın güzelliği hoşuna gitse bile başka bir hanımla değiştirmen sana helal olmaz. Allah Resulü'nün bundan sonra hiçbir hanımla evlenmediğini vurgulayan bir ayet. Fakat bu güzelliği hoşuna gitseyi nasıl anlamamız lazım? Burası çok önemli. Elinin altında sahip oldukların, yani savaşta nikahlandığın veya hediye gelenler hariç, bunları artık değiştiremezsin. Bunları diğerleriyle değiştiremezsin. Yani bunları boşayıp diğerlerini alamazsın diyor. Ve Allah her şeye murakabe edendir. Murakabe etmek ne demek biliyor musun? Denetlemek. Ala kulli şeyin rakip. Allah her şeye rakip olandır. Allah'ın bir esması er-rakib esması. Her şeyi gözeten, gözetleyen. Neye gözetler? Korumak için. Tamam mı? Şimdi buradaki güzellik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki güzellik ahsen değil. Arapçasında hüsna geçiyor. Ahsen dış görünüşle ilgili bir güzellik. Hüsna çok geniş bir güzelliktir. Yani burada zevcelerinden birini güzelliği hoşuna gitmese bile, Türkçe'de güzellik dışarıdan anlaşılıyor ya, sıkıntı bu. Buradaki güzellik ne biliyor musunuz?
Bu amelin güzelliği hoşuna gitse bile. Bakın meale sadece bu amelin diye bir şey ekledim parantez içerisinde. Ayetin manası komple değişti. Allah Resulü'nün garip, guraba, dışarıda kalmış kadınları kendisine alması güzel bir ameldi. Değil mi? Çok güzel bir hayırdı. Bu amelin kendine güzel gözükse bile artık bunu yapmayacaksın. Artık insanları gözetmeyeceksin. Er rakib olan Allah var. Sen görevini tamamladın. Sen üstüne düşen vazifeyi yaptın. Değil mi? Ayet nasıl değişti? E biz güzeli sadece dış görünüş olarak okursak işte sonuç bu. Ayrıca Resulullah'ın yeni bir nikah yükümlülüğünden de bu ayet kaldırmış oldu. Bu e, yüktü. Gerçekten bu yükün altında Allah Resulü eziliyordu. Tahrim suresinde biz bunu okuyoruz. Resulullah'ın ek bir yükten, külfetten kurtaran bir ayettir bu. Muhtemelen tüm adayların da önünü peşinen tıkamıştı, kesmişti. Artık kimse Resulullah'la evlilik teklif etmeyecek, ondan böyle bir şey ummayacak, benim kızımla evlenirsen de ben de alemlere rahmet olanın bir akrabası olurum düşüncesinin de önüne geçmiş oldu Allah. Niye geçti o böyle bir düşünceyle? Bak rakip esması bu ipucuyu veriyor. Seni gözetti. Allah seni kolladı. Sen başkalarını kolladın ya, başkalarına rakip oldun ya, Allah'ın er rakip esması sende çok güzel bir şekilde tecelli etti ya, ben de seni gözetiyorum. Amin diyelim, dersimizi bitirelim. Bizler yardıma muhtaçları gözetmeye çalışıyoruz. Sen de bizi rakip esmanla gözet Rabbim. Nebi Aleyhisselam evliliklerini yeni yeni anlıyoruz Rabbim. İnsanlar ne der değil, alemlerin Rabbi Rahman olan Allah ne der diyen muttakilerden eyle bizleri. Ve ahiru davana enelhamdülillahi.